Yusuf, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Suyu dolduruyor.
Hayvanlara su mu dolduruyor?
Evet.
Arkadaşlar, bunlar bizim koyunlarımız.
Anne, siyah koyun var ya.
Hı hı.
Ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
O da geldi bahçeye girdi, biz kovduk.
Evet, aferin sana. Aferin oğluma, bahçeye girmesin. Her şeyimizi yer. Arkadaşlar, bunlar güvercinlerimiz. Yusuf, hadi gel arkadaşlarımıza güvercin yuvamızı gösterelim. Sen geç, ben de seni çekeceğim. Arkadaşlar, bugün Yusuf size güvercinlerini gösterecek. Onlara nasıl yem verdiğini gösterecek. Hadi Yusuf'u izleyelim. Bir tane güvercinimiz yuvanın üstüne konmuş. Şimdi yemleri görünce gelecekler. Öbürü de geliyor.
Gel bakalım.
Bunlar bizim küçük yavrularımız.
Yok anne, bunlar büyük olanlar.
Üç taneler. Birisi şurada. İki tanesi burada.
Anne.
Ve Yusuf buraya çok güzel yem attı. Aferin oğlum. At. At. Kuşlarımız geliyor. Şimdi buradan çıkalım. Kuşlar gelsin.
Tamam.
Bu delikten içeri giriyorlar arkadaşlar. Burada yemini yiyorlar. Burada kalıyor.
Ben sana söyleyeyim bir şey. Çünkü